Ezan, hadi ezan. Görüntüler Üniversiteli Kadınlar Derneği'nin toplantısından. Katılımcılar başörtüsüne ve dine bakışlarını anlatıyorlar. Konuşmacı evinin yakınındaki camiden gelen ezan ve Kur'an sesinden duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Ezan, hadi ezan. Ama bir de 11 bir civarda Kur'an okumaya başlandı Hadi. CHP milletvekili Necdarat'ın da katıldığı toplantıda konuşmacılar başörtüsüne şiddetle karşı çıkıyor. Fetvayı da kendileri veriyor. Kuran' için başa bağlanan, o Kur'an'da adı geçmeyen baş, baş için beyaz çarşaf giyiyor ve ortaya çıkıyorlar. Utanmazlıktır arkadaşlar. Çok toplantıda dile getirilen görüşler tahammülsüzlük örneği olarak kayıtlara geçti. Katılımcılar başörtülere karşı verdikleri mücadeleyi anlattı o kafalarına saten kırıl kırıl başörtülerini takıp başları dik bir şekilde yanımızdan geçişlerini hazmedemiyorum. Biz oralara gittiğimiz zaman bunlarla birlikte oluyoruz. Dernek üyeleri İmam Hatip liselerine de şiddetle karşı ailelere çocuklarını İmam Hatip'ten almaları için para teklif ediyorlar. Dedim ki arkadaş çocuğunu alalım biz üstleniyoruz. Biz onu koyalım normal liseye bağlayalım. İstediklerini parayla elde edemeyince burs kesiliyor. Okul dışında başörtüsü takan öğrenciye yapıldığı gibi. Döndüremeyeceğimizi anlayınca burs da kes. Katılımcılardan biri yanında çalışan kadının o verdiği partiyi sorguluyor. Sözleri halka bakışını da ortaya koyuyor. Ona göre temizlikçi kadın ülkesinin istikrarını düşünemez. Yanında çalışan kadının bile ertesi gün AKP'ye verdim abla. Niye evladım artık evlilik köprülerde yazıyor ya şunu yaptık bunu yaptık. İstikrar var. İstikrar senin yayın nefes ait. İstikrar senin yayın Üniversiteli Kadınlar Derneği yöneticileri başlattıkları mücadeleye muhtarları da katmak istiyor. Böylece mücadeleyi tabana yaymayı planlıyor. Ancak bunun bilinmesini de istemiyorlar. Seçimler, seçimler geliyor. Muhtarları elde etmek zorundayız. Sadece muhtarları ve mahalleleri elde edersek işi başarabiliriz arkadaşlar. Ama bunu medyaya yaymadan kendi aramızda ve bütün bulunduğumuz alanlarda her yerde bizim kafamızdaki muhtarlar, çoğu kadın olmalı, erkekler de bizim kafamızda erkekleri de